Başkan. Başkanım hoş geldiniz. Var. Var. Kurulum aşamaları. Derhal. Çok sevinirim.
Canlarımız selamünaleyküm.
Lezzetli sizinki.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Sağ olasın.
Şöyle.
Selamünaleyküm. Bu şehir bizim. Helal hoş olsun. Ellerinize sağlık. Kayseri'de gastronomi günleri başlıyor. Yarın inşallah burada yapılacak olan açılışlar ile şeflerimizle, standlarımızla, ürünlerimizle halkımızı buluşturmaya çalışacağız. Hem Kayseri'mizin insanlarını hem de şehir dışından teşrif edecek kardeşlerimizi Kayseri'yi görmeye, ürünlerini tatmaya, buradaki şeflerimizin şovlarını görmeye davet ediyoruz. Bir tona yakın sucuk döner dağıtacağımızda vatandaşlarımıza müjdeliyoruz. Durmak yok, koşmaya devam diyoruz. on bir Ekim deyince ne başlıyor? Bu defa kitap fuarı başlıyor. İnşallah yine kitap fuarımıza Kayserimizde bir milyona yakın ziyaretçimizin olacağını umduğumuz beş yüzün üzerinde yazarın ve tabii ki dört yüzün üzerinde yayın evinin olduğu bir ortama, bir şenlik anlayışı içerisinde kitap fuarımıza özellikle gençlerimizi ve tabii kitap sever dostlarımızı bekliyoruz.